Dinuna bin nukul la ala münasebetel ukul dedi Ebu Bekir Sıddık Efendimiz. Bizim dinimiz ayet hadis dinidir, nakil dinidir. Akla uyar uymaz diye bakamayız. Akla münasebet üzere gönderilmemiş. Çünkü akıl bazen zarar, kârı bile seçemez hale gelir. Bu kadar akıllı insan bu kadar zarara düşüyor. Bu milletin aklı erseydi bu profesörlerin, FETÖ'nün hepsi profesör. Değil mi? Zombi gibi gittiler herife bağlandılar. Manyak gibi herife gittiler bağlandılar, değil mi? Ne dese yuttular, öyle mi? Hala da yutturmaya çalışıyor. Bir daha darbe yapacağım, siz sakın ifade vermeyin. İçeride hele bekleyin. Yukarıdan helikopter geleceğim, cezaevinden alacağım diye. Hala, hani kafirler cehenneme girdikleri zaman şeytan cehennemde kürsüye çıkacak ya. Şeytan cehennemde kürsüye çıkacak. Ateş halkaları, lanet halkalarını üzerine takmış. Ve kâle şeytânu lemâ kudiyel emr. Ne zaman ki iş bitti, cennet ehli cennete, cehennem ehli cehenneme, şeytan ateş kürsüsüne çıkacak. Lanet halkaları üzerine takılmış vaziyette. Bütün cehennemdekilere hele bir toplanın bakayım, bir miting yapalım diyecek. Yemin ediyorum bütün cehennemdeki gavurlar mitinge gelecek. Ulan bir tanesi demeyecek ki bunun yüzünden cehenneme geldik, bundan ilerisi nereye gideceğiz acaba? Gitmeyelim şu iblisin peşine demeyecek. Toplanacaklar, bakalım ne diyecek. İblis de değil, bakıyorlar ya bu nasıl olsa buralardan eskiden çıkmışlardandır. Cennet cehennemi eskiden bilenlerdendir. Belki bir çıkış yolu var, bir şey var. Bugüne geldik nasıl olsa. Olan oldu bundan sonra. Bir daha dinleyelim iblisi diyecekler. Aynı şimdi bu FETÖ'nün elemanları. Ulan kendinize acıyın, verin ifadenizi kurtulun be. Ne gizli biliyorsanız söyleyin şu herif hakkında, şu örgüt hakkında. Hala bekliyorlar, bir darbe daha olacak da biz kurtulacağız. Aynı iblis. İblis diyor ki, toplandılar, böyle bekliyorlar. Belki bir kurtuluş. Hem bir yandan da yanıyorlar ya. İnnallâhe ve'adekum ve'adel hak. Bu Kur'an'da yani. Ben yoksa İblisin cehennemdeki toplantısını gizli çekimle seyretmedim yani. Şüphesiz diyor, Allah size diyor vaat etti. Ne vaat etti size diyor? Hakkı vaat etti diyor. İblis doğru konuşur ha. Yanlış yapar ama doğru konuşur. Hak neydi diyor? İman edip ameli salih işleyenler cennete, inkar edip isyan edenler cehenneme. Allah sözünde durdu mu diyor. Hepsi diyorlar buna, ne konuşuyor bu ya diyorlar. Bunlar da bekliyorlar ki şuradan yarın kaçacağız. Allah diyor vaadi hak ile sözünü tuttu diyor. Ve vaattuküm. Ben de size vaat ettim diyor. Ne vaat ettim? Şirk koşun, isyan edin, kılmayın, içki için, kumar oynayın, zina edin. Her yol serbest. Ondan sonra cennet yok, cehennem yok, ahiret yok, hesap yok, azap yok, dirilmek yok, öyle ya. Ben de size kuruntularla sizi oyaladım. Şimdi bekliyorlar böyle bir şey. Buraya kadar hala ümitleri var.
Ben de size söz verdim. Ne oldu diyorlar? Fe'ahleftuküm. Ben caydım diyor. Allah sana lanet etsin. Vay iblis. Bütün hepsi birden lanet, lanet okuyup duruyorlar. Şeytan diyor ki ne oluyoruz ya? Ne var diyor. Allah'ın laneti üzerine yağsın. Ulan yağdı yağacağı kadar diyor bu. Ve mâ kâne li aleykum min sultan. Benim sizin üzerinizde caydırıcı, yaptırıcı, efendim yaptırım gücüm yoktu ki diyor. İlla en da'vtüküm. Ancak size fıs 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 vesvese verdim. Ben sizi çağırdım. Nereye? Şirke, isyana, masiyete, harama, günaha çağırdım. Festecebtüm li. Siz de hemen benim davetime icabet ettiniz. Allah 5 kere sesli çağırdı. Bir kere ezanı duymadınız. Ben sessiz çağırdım fıs fıs fıs. Hemen baktım meyhanedesiniz. Ne olacak o zaman? Sizin de canınız ekşili istiyormuş diyor. Konuşmayın şimdi diyor. Esas Allah'ın laneti sizin üzerinize olsun. Festecebtüm li. İllâ en da'udum festecebtüm li. Benim davetime hemen koştunuz. Allah'ın bu kadar davetçileri, sohbetçileri, vaizleri vardı. Hiç dinlemediniz. Mâ ene bimusrihikum. Artık ben size feryadınıza imdad edemem. Mâ entum bimusrihî. Siz de ben bağırıyorum, yanıyorum. Siz de benim feryadıma imdad edemezsiniz. Kim kurtaracak bizi diyor. İnni kefertu bimâ eşraktumûni min kabl. Siz beni daha önce Allah'a ortak ettiniz. Allah'a ibadet etmediniz, bana taptınız. Benim dediğimi yaptınız. Ben şimdi o şirkinizi reddediyorum, inkar ediyorum. Allah şirkten, şerikten münezzehtir diyor. Geçti, gitti. Cehennemde buluştuktan sonra.